O Efekan ve küçük veletler neredeyse onları bulacağız.
O Efekan ve iki tane kardeşi çok kaşındılar. Onları bulup yakalayacağız ve onları yiyeceğiz.
Kanka o Efekan'ın kokusunu buradan alabiliyorum. Efekan neredesin ulan?
Wow, Efekan kan kokusu alıyorum. Efekan'ın kanının kokusunu alıyorum.
Hayır ya, hayır abi olamaz, her yerde bunlar bizi arıyorlar. Evet Efekan kardeşim baksana ya. Hayvan gibiler şunlar, öküz gibiler, baksana şunlara.
Ali abi, Efekan abi ben çok korkuyorum bunlardan. Nasıl kurtaracağız bunlardan kendimizi?
Merak etmeyin kardeşlerim, benim bir planım var. Gidip Kerem komisere bunları anlatalım. Kerem komiser bunları tutuklar ve sonra hapse atar hepsini. Evet Ali abi evet, çok güzel fikir bu. Gidip Kerem komiseri bulalım.
Arkadaşlar herkese merhaba. Hemen kanalımıza aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sadece üç saniyeniz var. üç, iki, bir.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Ballerina cappuccino.
Tung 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 sahur. Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso.
Capu capu cappuccino assassino. Assassini cappuccini. Cappuccino assassino.
Bombardiro crocodilo.
Neredesin lan limon kafa Efekan, gel buraya çabuk.
Hadi kardeşlerim gidip Kerem komiseri bulalım. Sonra ondan yardım isteyelim.
Ulan ya bugün de çevirme bana düştü arkadaşlar ya. Bari birileri gelsin de onları ceza yazayım ya. Yok mu şöyle motorlu falan gelenler, onların hepsini ceza yazayım teker teker.
Kanka sür sür, ilk önce şu Kerem komiseri halledelim, bizi hapse atmasın.
Hı, Ali abi Ebrar kardeşim Kerem komiser burada işte.
Ha, bu gelen de kim böyle? Durun bakalım lan uçak, nereye gidiyorsunuz böyle?
Gel bakalım Kerem komiser, göstereyim nereye gidiyorum.
Hayır hayır, beni kaçırıyorlar, yardım edin, hayır.
Aferin kanka aferin, Kerem komiseri kaçırdık işte.
Hayır, Bombardino Krokodili ve Assassino ballerina geldi, Kerem komiseri kaçırdılar Efekan kardeşim. Hayır ya Ali abi hayır olamaz.
Kerem komiseri kaçırdılar Ali abi, Efekan abi hadi buradan gidelim bir an önce.
Hadi Ali abi gidelim, fakirlerden bize yardımcı olur, fakirleri bulalım.
Evet evet, fakirlerden yardımcı olur bize.
Hadi gel bakalım kanka, şu Efekan'ın dedesinin evine bakalım. Efekan belki oradadır. Hayır, kim geldi evime ya, kim geldi? Siz de kimsiniz? Merhabalar amcacığım, biz Efekan, Ali ve Ebrar'a bakmıştık. Burada değiller mi?
Evet amcacım ya, burada değiller mi Efekanlar?
Hayır çocuklar, Efekanlar burada değiller. Nereye gittiler bilmiyorum. Hadi gidin buradan, kaçın buradan, gidin diyorum size, gidin. Ha amcacığım ne diyorsun sen bize? Gitmiyorum ulan hiçbir yere. Ha ne diyorsun sen, ne diyorsun? Seni var ya şimdi ayağımın altına alamayım.
Kanka ne diyor bu ya, ayağımın altına falan diyor. Hadi şuna sopanın tadını göster de bir görsün bakalım.
Ha ne diyorsunuz siz ya, ne diyorsunuz? Oğlum var ya öldürürüm sizi. Lan ne diyorsun sen? Gel bakalım şimdi sana gününü göstereceğim. Demek sen bizi öldürürsün ha.
Al bakalım sana gününü gösterdim işte. Aa ne oluyor? Aa kafam arkadaşlar kafam. Aa neden vurdun bana? Neden vurdun? Aa kafam acıyor arkadaşlar, kafam acıyor. Arkadaşlar Tung Tung Sahur çetesinden intikam almamız için hemen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. İlk yorum atanı hemen kanalda sabitliyorum arkadaşlar. Hadi yorum atın hemen.
Al bakalım yaşlı bunak, sana işte gününü gösterdim.
Ali abi bu Efekan abimi her yerde Tung Tung Sahur çetesi arıyor. Galiba Efekan abimi öldürecekler.
Haydi kardeşim, beni kimse öldüremez. Hı, bu da ne böyle? Efekan kardeşim görüyor musun? Tung Tung Sahur eve bizi aramak için dedemin yanına gelmiş. Ha, dedeme de vurdu bir de. Hayır ya hayır dedeciğim, iyi misin dedeciğim, ölme lütfen.
Hayır ya fakir dedem yaşıyor musun fakir dedeciğim?
Hayır ya hayır olamaz, bu Tung Tung Sahur var ya çok feci kızdırdı beni. Ulan var ya Tung Tung Sahur ve ballerini azıyor çetesi. Seni var ya yakaladığım yerde öldüreceğim ulan Tung Tung, öldüreceğim. Hayır ya hayır Ali abi dedeciğim öldürdü. Fakir dedem öldü, fakir dede.
Evet kanka ya, çok güzel vurdun vallahi, gördüm ulan gününü.
Hayır ne yapıyorsunuz? Rahat bırakın beni.
Ali abi dedemi de öldürdü bunlar. Biz şimdi kimden yardım isteyeceğiz ya? Efekan kardeşim bence gidip Baldi öğretmenden yardım isteyelim. Baldi hem bunları döver hem bize yardımcı olur. Evet Ali abicim doğru söylüyorsun. Hadi gidelim Baldi'den yardım isteyelim bir önce.
Evet Baldi'ye gidelim hadi abilerim, hadi Baldi'ye gidelim.
Hadi Cappuccino ballerina kanka gidelim şu Efekan belki okuldadır, okula bakalım.
Hadi gidelim. Ulan Efekan neredesin lan, seni bulamıyoruz, neredesin?
Wow çocuklar, herkese merhaba.
Ulan çocuklar, bu Efekan arkadaşımız nerede? Nerede ulan bu sarı kafa Efekan?
Efekan işte, Efekan illa bir yere gitmiştir Baldi öğretmenim.
Ha, Baldi öğretmenim ya, boş verin Efekan'ı, boş verin Baldi öğretmenim, bana bir tane sandalye verin ya oturacak. Baldi öğretmenim lütfen sandalye verin bana. Wow ne diyorsun ulan zombi? Ulan sana sandalye falan veremiyorum ben. Vallahi ulan var ya herkesi döverim şimdi, susun ulan susun. Ben size Efekan nerede dedim, Efekan nerede?
Ula birader ya nereden bilelim biz Efekan nerede, Efekan nerede, siz nerede lo?
Wow Keko, gel bakalım oğlum şu saat tahtadaki soruyu yap bana. Konuştuğun için sana ceza verdim. Tahtadaki soruyu hemen çöz ulan.
Ya Baldi öğretmenim, Keko bu soruyu nasıl çözsün? Baksanıza Keko bu soruyu çözerse zaten doktor profesör olur Baldi öğretmenim.
He Baldi öğretmenim bu sorunun cevabını ben bilmiyorum maalesef.
Lan ben geldim, o Efekan nerede?
Wow oğlum sen de kimsin lan, bu sınıfa neden geldin?
Hemen söyleyin Efekan nerede, hemen söyleyin.
Ula birader galiba burası karışacak, hemen buradan tüyeyim ben.
Ulan size sarı kafa Efekan nerede dedim, söyleyin çabuk bana, söyleyin lan.
Wow ne diyorsun ulan sen bana? Lanlı manlı konuşamazsın var ya, seni mahvederim şimdi.
Baldi öğretmenim, Baldi öğretmenim sakin olun, şimdi boyunuz daha da kısalacak,
Deniz diye.
Ulan o Efekan'ın hemen yerini bana söyleyin yoksa var ya hepinizi mahvederim.
Kanka Efekan'ın yerini soruyor bu ya. Efekan yok burada kanka, yok burada Efekan.
Ha Efekan yok kanka burada. Efekan nerede bilmiyoruz ki.
Ulan derhal sınıfımı terk et. Wow, sen sınıfımı beni nasıl böyle dalarsın?
Ulan Baldi ne diyorsun sen bana, al bakalım.
Oha, karnım arkadaşlar, karnımı vurdu lan, karnımı vurdu. Yardım edin bana. Wow, ulan Efekan ne yaptın lan Efekan, seni var ya bulursam çok kötü döveceğim Efekan, gel lan buraya.
Anneciğim kaçın ulan kaçın. Hadi kanka kaçalım buradan. Baldi dövdüler, kaçalım.
Kanka durun ya, beni de bekleyin, ben siz kaçmayın kanka, ben siz kaçmayın. Beni de bekleyin ya, beni de bekleyin, ben siz kaçmayın bir yere.
He Ali abi baksana ya. Ballerina Cappuccino ile tralala tralala bizi arıyor her yerde. Baldi'yi nasıl da dövdüler ama Baldi çok kötü dövdüler. Evet Efekan kardeşim hemen buradan kaçmalıyız. Hayır ya ben çok korkuyorum Efekan abi, ben çok korkuyorum.
Wow, ulan bana nasıl vurdun böyle, aa karnım.
Baldi işte gününü gördün mü? Sen demek bana Efekan'ın yerini söylemezsin ha? Al bakalım işte dişlerimin tadına baktın sen de.
Kanka çok güzel vurdun ya Baldi'ye. Yaşasın yaşasın, içimin yağlıyor eyledi resmen.
Wow, ulan ne diyorsunuz, yardım edin bana, yardım edin.
He bunlar da Efekan değil mi? Efekan orada işte, koş kanka koş.
Ali abi koş, fark ettiler bizi, koş. Hadi koşun koşun, bunlar bizi fark ettiler.
Ulan Efekan buraya gelin lan, Tung Tung kanka şu Efekan'ı yakalayın, yakalayın lan şu üçünü. Hayır buraya gel lan, buraya gel Efekan, kaçma biz.
Efekan hemen buraya gel, buraya gel, kaçamazsın lan, buraya gel.
Ali abi Ebrar koşun, arkamızdan koşun. Hayır ya yakalayacaklar şimdi beni, koşun koşun Ali abi koş, Efekan abi koş.
Buraya gelin lan, buraya gelin, nereye kaçıyorsunuz?
Hı, hı. Ali abi ben çok yoruldum. Hadi Ebrar kardeşim koş. Efekan abi ben çok yoruldum, koşamıyorum artık, gücüm kalmadı. Ebrar kardeşim arkana bakmadan koş hadi koş. Hayır ya koşamıyorum, hayır ya koşamıyorum. Yakalayacaklar beni şimdi, yakalayacaklar. Hayır yakaladılar beni.
Ulan velet gel bakalım buraya. Demek sen bizden kaçarsın. Yakala şunu kanka, bombardier krokodilo.
Yakaladım kanka, yakaladım. Ulan velet seni nasıl yakaladık ama şimdi seni var ya çiğ çiğ yiyeceğiz.
Hadi kanka hadi onu mağaraya götürün, onu yemeğe götürün.
Ya Ali abi hayır ya, Ebrar kardeşimizi kaçırdılar. Hı, Ali abi gördün mü oradalar işte, koş hadi koş yakalayalım onları.
Hadi bakalım Şebrar'ı mağaraya götürelim.
Ebrar seni var ya şimdi çok kötü yiyeceğiz. Ya bize Ebr Efekan abini verirsin ya da var ya canın gider.
Wow kanka ya canımda nasıl böyle velet çekiyordu ya. Bu evladı yesek var ya çok kötü ziyafet çekeriz.
Hayır ya hayır lütfen beni yemeyin
Lütfen bana bir şey yapmayın. Ebrar, seni var ya çiğ çiğ yiyeceğim ulan. Gel bakalım, kılıçlarımın tadına bakacaksın.
Efekan koş kardeşim koş. Bunlar Ebrar'ı mağaraya götürüyorlar, koş. Ali abi çok yoruldum, koşamıyorum artık ya, koşamıyorum. Ebrar kardeşim merak etme, seni kurtaracağız bunların elinden. Efekan kardeşim çok kalabalıklar, bunlardan nasıl alacağız Ebrar'ı ellerinden? Onlar mağarayı bulsun, mağaraya baskın atacağız ve mağaradan sonra onları alacağız.
He Ebrar, geldik işte mağaramıza, al bakalım mağaramız burası.
Hayır, bırakın beni, lütfen bırakın beni.
He, Ali abi görüyor musun, Ebrar'ı mağaraya götürdüler. Ebrar kardeşim merak etme, seni kurtaracağız onların elinden, kurtaracağız. Arkadaşlar eğer Ebrar'ı kurtarmamızı istiyorsanız hemen yoruma Ebrar kurtar, Ebrar'ı kurtar Efekan yazmanız yeterli. Arkadaşlar bir de kanalımıza destek olmak için hemen videoyu like atıp abone olmayı sakın unutmayın.
Tung Tung Sahur Ballerina Assassino çetesi Ebrar'ı kaçırmışlardı. Ebrar'ı mağarada bağlayıp ona işkence ediyorlardı. Arkadaşlar bu tarz videonun gelmesi için hemen kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bakalım bölümün devamında neler olacak?
Aa, kollarım, bacaklarım, rahat bırakın beni, kollarım ayrıldı birbirinden. Arkadaşlar bunlar bana işkence ediyorlar. Hemen kanala abone olun ve like atanlar beni güçlendirecek ve bunların hepsini döveceğim arkadaşlar. Evet Ebrar, şimdi sana işkence etmenin zamanı geldi. Ya Efekan'ı bize verirsin ya da burada ölüp gidersin.
Ebrar evet. Ya bize Efekan abini verirsin ya da burada ölüp çürüp gidersin.
Hayır, size Efekan abimi falan vermeyeceğim. Aa, arkadaşlar kollarım çok acıyor. Arkadaşlar hemen videoyu like atın, çok güçleneceğim, hemen like atın arkadaşlar. Her like'ınızda ben çok güçleneceğim arkadaşlar. Lütfen like atın hadi.
Kanka hayır ya, bu Ebrar videoyu like attıracak ve kendini güçlendirecek. Arkadaşlar sakın like atmayın. Her like Ebrar'ı güçlendirecek.
Ha ne diyorsun lan Ebrar? Herkes like atar, sen çok mu güçleneceksin? Arkadaşlar lütfen lütfen Ebrar'ı güçlendirmeyin.
Ebrar seni var ya şimdi ben çiğ çiğ yiyeceğim, öldüreceğim seni. Hemen o Efekan abini söyle buraya gelsin.
Hayır ya hayır, Efekan abi buraya falan gelmeyecek. Arkadaşlar hadi like atmaya devam edin. Ben daha da güçleniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar her like beni güçlendirdi. Bir sonraki videoda bunların hepsinin icabına bakacağım. Ve hepsini döveceğim bunların. Sakın kanala abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Yorum da yapın arkadaşlar. Sizi seviyorum.